Bugün sizlere anlatmak istediğim konu çok ilginç. Çünkü içinde hem teknolojiyi, hem teknolojinin gelişimini hem de insanlar üzerindeki etkisini barındırıyor. Anlatmak istediğim kişinin ismi Neil Harbisson. 39 yaşında, İngiliz, ancak şu an Barcelona'da yaşıyor. Kendisi anopia denilen değişik bir hastalıkla doğuyor. Hastalık kendisinin dünyayı siyah beyaz olarak görmesine neden oluyor. Yani gördüğü tek renk siyah ve beyaz, diğer renkleri algılayamıyor, göremiyor. Bunun için de kendisi bir bilgisayar uzmanı ile beraber bir alet geliştiriyor ve doktorları da bu aleti kafasına takmaları için ikna ediyor. Gördüğünüz gibi antenin bir ucu kafatasındaki deliklerden beynine yerleştirilmiş durumda. Bunun yanı sıra kafasında bir de çip taşıyor. Antenin ucunda bulunan mini kamera her rengi Neil'in kulaklıklar ile dinleyebileceği 360 farklı sese döndürüyor. Anlatması çok zor çünkü biz burada sadece teorisinde kalabiliyoruz. Ancak bir şeyi hissedebilmekle onu anlayabilmek arasında ya da anlatabilmek arasında çok fark var. Ne olursa olsun şu anki duyularımızla, yani kullanabildiğimiz 5 duyuyla Neil Harbisson'ın algıladığı gibi hayatı algılamamız tabii ki çok zor. Ve bu aleti taktırdığından itibaren Neil yeni bir duyu kazanmaya başlıyor. Sonokromatopya, ses ve renkleri birbirine bağlayabilmeyi sağlayan ekstra bir duyu. İnsandan insana değişme durumu yok. Her rengin belli bir frekansı, belli bir sesi var. Bu aletle beraber renklerin seslerini duymaya başlıyor. Yani aletin yaptığı şey renklerin frekanslarını kişiye dinleterek hangi renk olduklarını o kişiye anlatmak. Kısaca bir çeşit insanı siborg, başka bir deyişle insan ve robot karışımı haline getirmek. Çünkü kafatasındaki anten sayesinde duyu edinmiş oluyor ve renkleri duyabiliyor. Bu anten sayesinde örneğin bir tabloya bakıyor ve tablodaki renkleri görmek yerine renkleri duyabilmeye başlıyor. Ve dünyayı bu şekilde algılıyor. Her bir rengin frekansı var ve bu frekansları çip sayesinde titreşime dönüştürüyor. Titreşimler de seslere. Örneğin bir insana baktığında o insana dair renk frekanslarını algılıyor. Dolayısıyla Neil Harbisson'ın güzellik anlayışı gördüğünden ziyade duyduğuna göre şekilleniyor. Bir de kendisiyle yapılan bir röportajda söylediğine göre internet bağlantısı için kafasına yerleştirilen başka bir parça daha var. Bu parça sayesinde insanlar kendisine renk frekansı gönderebiliyorlar. Ayrıca Uluslararası Uzay İstasyonu'na canlı olarak bağlanabildiğini söylüyor. Uzayın renklerini algılayabildiğini, yani algısının sadece bu dünyayla sınırlı değil, bütün gezegeni kapsadığını söylüyor.
Bunu yaptığında kendisini bir çeşit hissi olarak orada olan astronot gibi hissettiğini söylüyor. Hislerim orada ama ben orada değilim. Bu da bir çeşit keşif biçimi. Yine devam ediyor. İnsanlar uzayın siyah olduğunu düşünüyorlar. Ancak bir sürü renkle dolu. Kızılötesi, ultraviyole ışınları gibi. Aslında bu çok da yeni bir durum değil. Bundan tam 200 sene önce Beethoven da titreşimleri kullanaraktan beste yapıyordu. Beethoven dişlerinin arasına aldığı bir çubuğu piyanoya dayayarak titreşimler beyne gidiyor ve bu şekilde beste yapabiliyordu. Harbisson'un bir dahaki kendi üzerinde denemek istediği şey en az bunun kadar ilginç. Kendisi zaman algısıyla oynamak istiyor. Röportajda belirttiğine göre ameliyat Barcelona'da gerçekleşecek. Yer altında bu çeşit ameliyatlar için gizli sığınaklar var ve bu çeşit ameliyatlar bu yerlerde yapılıyor. Yine tam olarak kendi cümleleriyle bizim türümüzde olmayan organlar ya da duyular ekliyoruz. Örneğin benim kemik içindeki titreşimim yunuslarınkine benziyor. Onların kulakları yok ancak çenede olan bir delikle hayatı algılayabiliyorlar. Time Sense adlı bir kafa bandını kafasına taktıracağını söylüyor. Dönmesi 24 saat süren ve gezegenin dönüşünü hissetmemi sağlayacak bir sıcak nokta olacak diye açıklıyor. Ve zaman içinde beyin buna adapte olacak. Beyin alıştıktan sonra sıcaklık noktasının hızında değişiklikler yapmak için bir uygulama kullanabilecek. Yani potansiyel olarak zamanı hızlandırabilir ya da zamanı yavaşlatabilir. Bir örnekle açıklamak gerekirse, örneğin çok yorgunsunuz, yatağa gidiyorsunuz ve sanki 5 dakika geçmiş gibi geliyor ancak 8 saat geçmiş oluyor. Bu durumda işte Neil Harbisson zaman algısını kendisine göre ayarlayabilecek. Yani zamanı yavaşlatabilecek ya da hızlandırabilecek. Anlaması çok zor, anlatması da öyle. Çünkü sanırım ancak yaşayarak deneyimlenebilecek şeyler. Çünkü zaman algısı zaten kişiye göre değişen bir şey olduğu için zaman algısıyla oynanabilecek hale geliyor. Aslında tüm bu anlattıklarım transhumanizm ile bağdaşıyor. Teknoloji ve insan biyolojisinin birleşmesi insanda yeni duyuları açıyor. Yine yaptığı bir röportajda kendisi Cyberg Foundation adlı bir kuruluşunun olduğundan ve kuruluşunun amacının da insanların siborg olmasına yardım etmek olduğundan, siborg sanatını teşvik etmek olduğundan bahsediyor. Kendisi haricinde siborg olarak yaşayan başkaları da var. Bunlardan biri Moon Ribas. Sismik duyuya sahip, yani dünyada deprem olduğunda bunu kendi vücudunda hissedebiliyor. Bir başka implantı sayesinde ise ayda olan sismik faaliyetleri hissedebiliyor ve bu duyularını sanat için kullanıyor. Rob Spence gözünde bir kamerayla yaşıyor. Bu yüzden de Eyeborg olarak çağrılıyor. Kanadalı olan Spence küçükken kazada bir gözünü kaybetmiş ve kamera yerleştirilmiş. Ve bu kamerayla video görüntüleri paylaşıyor, belgeseller hazırlıyor.
Diğer bir kişi Chris Dancy, Amerikalı. Kendisine toplam 700 sensör, alet ve uygulama yerleştirilmiş. Varlığının her bir detayı kayıt altına alınıyor. Ne zaman bir şeye dokunsam takip edebileceğim, keşfedebileceğim ve ilgilenen insanlarla paylaşabileceğim bilgiler çıkarmaya çalışıyorum diyor. Dünyadaki en büyük bilgi sistemlerinden biri olarak kabul ediliyor. Açıkçası araştırınca bu kişilerden başka daha da fazla siborg olarak yaşayan bir sürü insan var dünyada. Time dergisi ya da Economist dergisi gibi dergileri takip etmeyi seven biri olarak hep aklıma aynı resim, aynı kapak geliyor. İyi ya da kötü taraflarına değinmeyeceğim. Hoşlanalım ya da hoşlanmayalım. Bu şekilde yaşayan insanlar var. Siborg halinde yaşayan insanlar var. Dolayısıyla gelecekte dünya hiç kuşkusuz çok farklı bir yer olacak. İşte benim size bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Gerisini araştırmak size kalmış. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.